Hepinize yeni bir pubg Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizlere yeni bir serimiz daha olan hilecilerin bile sizi bulamayacağı çok güzel bir pusu taktiği göstereceğim. Yani genelde bunlar rank kasanların işine yarar ama mesela bu tür arkadaşlar eksi yerde ama kankam biliyorum acınızı, eskiden ben de yapmıştım. Hatta dur lan, gel birinizi alayım lan. Sevaptır. Eskiden ben de çok ezen olmuştu. Gel kankam gel. Gel. Gel kardeşim gel. Hello.
السلام عليكم.
Aleykümselam.
Hello.
Türk müsün kankam?
حالك؟ استنى استنى، اصحابي وراك، اصحابي وراك، استنى.
I am Turkish.
I am from Morocco.
Kar, kar. Car, kar. Good luck.
تعال عشان اصحابي، في واحد امامك مباشرة، في واحد مباشرة.
Okay. Goodbye.
Finish اللي امامك.
Goodbye. Thank you.
Goodbye.
Zamanında beni çok ezmişlerdi ama ben ezmeyeceğim. Neyse, biz nerede kalmıştık? Efendim bugün sizlere hilecilerin bile sizi vuramayacağı çok güzel bir taktik göstereceğim dostlar. Ve bu taktiği yapmamız için şuraya gideceğiz. Evet, buraya. Bu arada rank kasarken T orada ne işimiz var demeyin. Çünkü rank kasarken genelde 5 maçın ikisi ya da biri orada bitiyor, haberiniz olsun. Orada sizlere çok ama çok güzel efsane bir taktik göstereceğim dostlar. Yani hilenin sizi gelip öldürebilmesi için gemiyle gelmesi lazım dostlar. Sizlere öyle bir taktik diyeyim yani. Hani adam gemiyle gelmezse eğer sizi öldüremeyecek. Evet, doğrudur. Ve bu serinin devamı için de sizlerden çok güzel bir like desteği bekliyorum. Çünkü aklımda daha fazla böyle bir ton pusu taktik yerleri var. Yani ben bir rank kasan olduğum için, sezon 12'de Fatih olduğum için hani bu tür şeyleri sizlere anlıyorum. Ben hani la oğlum benzin bitti. Neyse, Toros'umuzu aldık. Yani sizlere anladığım için rank kasarken hileler öldüğünüz için ben genelde bunu 1v4 5 senede çok fazla yaşadım. Yani en kötü ihtimalle illa bir tane izlemesi hilesi, dur pardon, izleme hilesi olan illa bir takım geliyor ve yani win alma ihtimaliniz çok aşırı düşüyor. Hani olur da biri şansa bala onu vurursa öyle win alınıyordu. Hani şu anda hileler daha fazla ama yine de rank kasmak isteyen arkadaşlar var. Belki diğer sezon hile olmaz deyip Bu sezondan hani diğer sezon için destek olsun diye rank kasan birçok kişi var. Ben de sizlere bugün onlardan birini göstereceğim. Evet dostlar, köprümüze geldik. Şimdi bugün sizlerle birlikte yapacağım bug'umuz burada yapılıyor dostlar. Hani bu nasıl bir şey diyeyim ben sizlere. Bu köprüde yapıyorsunuz fakat hani sizin köprüde olduğunuzu bilmiyorlarmış gibi düşünün. Tek yapmanız gereken şuradaki ilk arabanın yanına gelmek dostlar. Yapacağımız taktik şey şu. Hemen size söyleyeyim. Yumruk atıyorsunuz ve zıplıyorsunuz. Evet, taktiğimiz bu kadar. Peki ne işe yarıyor? Bakın seyredin. Yumruk at zıpla. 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 Bunu tabii ki de aşırı hızlı yapmanız lazım. Ve attı. Evet. Taktiğimiz bu şekilde dostlar. İlk önce yumruk, sonra zıplamayı yapıyorsunuz. İkisini aynı anda basmamanız gerekiyor. Hani çok mili mili bir saniyesi olması lazım. Hani mesela uçarken atlarken aynı anda basıyorsunuz ya dostlar. Bunda arasında çok şey bir mili mili saniye olması gerekiyor. Yani ne yaparsanız yapın, ilk önce yumruk, sonrasında da zıplayın dostlar ve sonrasında geleceğiniz yer ise burası. Yani eğer hile sizi öldürmek isterse ya aşağıdan gemiyle gelecek ya da şu aşağılara inecek. O da hile de biliyor ki aşağı inse yukarı çıkamayacağını, artık hani uçma hilesinin devri bittiği için onu yapmıyorlar artık, direkt ban yeriz diye. Yani tek yapması gereken abi ya buraya kadar atlayacak ya da buradan gemiyle gelecek, ya da mesela rush atan takımlar vardır, gelip sizi hayatta burada bulamaz, yani imkan yok. Ve hani bazen gerçekten diyorum sizlere, maçlarım burada bitti oluyor. Bu tür taktikleri kaçırmamak için kanalımı takip edebilirsiniz. Bu videoda sizlerden çok güzel bir like desteği bekliyorum dostlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki pubg Mobile videolarımda görüşmek üzere diyorum ve kaçıyorum. Artık benim işim bitti. Topuk yapıyoruz. Aga be, bir ben TikToker oldum.